Geçtiğimiz dönemde bu koronavirüs dolayısıyla bir olağanüstü dönemden geçiyoruz. Burada bir ülkemizde seferberlik durumu söz konusu. Bu seferberliği şöyle nitelendirebiliriz. Birincisi sağlık hizmetleri seferberliği ki bunu yapmadan ülkede ekonominin önü açılamazdı ve Türkiye bu alanda gerçekten dünyada muhataplarına göre ve diğer ülkelere göre çok önlerde bir başarıyla bu mücadelesini devam ettiriyor bu seferberliği. İkincisi sosyal hizmetler seferberliği. Bu da sosyal hizmetler anlamında halkıyla bütünleşerek ihtiyaç sahiplerine ve gerekli sosyal hizmete muhtaç insanlara bu hizmetleri götürmek. Bunda da güzel bir başarı sağlandı. Üçüncüsü ise üretimi devam ettirme seferberliği. Burada da yine işte yaş kısıtlamasını 65 üstü ve 20 yaş altı yaparak üretimde çalışan bu yaş gruplarını da üretime dahil etmek suretiyle ekonomiyi durdurmadan bu süreci ciddi bir şekilde Türkiye götürüyor. Üretimi devam ettirme seferberliği kapsamında da tabii ki Türkiye inşaat sektöründe önemli bir mesafe aldı. Türkiye'nin lokomotif sektörü olarak yerini aldı. <clears throat> Ve bu lokomotif sektör yılda 100 milyar dolarlık bir iş hacmine sahip, 150 tane de yan sektörü etkiliyor ve tüm istihdamın da %8'ini karşılıyor. Hükümetimizin kamu tarafında diğer sektörlere açıkladığı birçok önemli destek paketleri var. Bu kredi destek paketi de inşaat ve gayrimenkul sektörüne ciddi ivmeler kazandıracak çok olumlu bir adımdır. Çünkü Türkiye'nin lokomotif sektörü eğer zarar görürse, yara alırsa diğer sektörleri de etkileyeceğinden dolayı önemli bir çalışma olarak görüyorum.